Her ayetinde Allah kelimesi geçen sure hangisidir?
Her ayetinde Allah kelimesi geçen sure Yasin.
Evet. Değil.
Hatırlayamadım Allah.
Her ayetinde Allah kelimesi geçen sure hangisidir?
Ee, Rahman suresi.
Değil.
Febieyyel. Allah. Değil mi ki?
Ben bilirim, bana sorun.
Allah.
Her ayetinde Allah kelimesi geçen sure.
Ha, Allah geçen.
Yasemin sen bil ki.
İhlas olamaz değil mi? Ayetel Kürsi değil. Allah'ım ya.
Teşekkür ederiz. Her bir ayetinde Allah kelimesi geçen sure hangisidir?
Nas mıydı?
Değil.
Neydi ya? Geçen de aşağıda sordunuz. Ben de izledim de.
Yok, bu soruyu ilk defa sorduk.
Soruldu. Soruldu da şu an çıkartamadım.
Her ayetinde Allah kelimesi geçen sure hangisidir?
Vallahi ben onu bilemedim ki kuzum ya.
Bilemez miyiz? Siz biliyor musunuz teyzeciğim?
Hangisi ki ya?
Her ayetinde Allah kelimesi geçecek.
Böyle bir de gelse de konuşsan diyordum ama bilemedim kurbanım.
Her bir ayetinde geçecek ama surenin her ayetinde geçen.
Bilemedim, bilemedim.
Her ayetinde Allah kelimesi geçen sure hangisidir?
Elham.
Her ayetinde Allah kelimesi geçen sure hangisidir? Biliyor muyuz?
Ayetlerin çoğunda zaten Allah geçiyor.
Her ayetinde geçiyor ama. Her ayetinde Allah kelimesi geçen.
Her ayetinde.
Allah lafzı geçen.
Vallahi çoğunda geçiyor ama şu ayet diyemeyeceğim biliyorum ama okuyorum.
Evet. Siz biliyor musunuz?
Neyi?
Her ayetinde Allah kelimesi geçen sure.
Bilmiyorum vallahi.
Her ayetinde Allah kelimesi geçen sure hangisidir?
Her ayetinde. Hiç, hiç onu düşünerek okumadım Kur'an okurken.
Dikkatimizi çekmedi mi?
Yok. Yani her ayetinde Allah geçen. Yani şey, İhlas suresi olabilir, onun dışında bilmiyorum.
İhlas mı?
Değil.
Ayetel Kürsi.
O da değil.
Ya.
Bilemedi. Kimse bilemedi.
Her ayetinde Allah kelimesi geçen sure nedir?
Evet.
Amener Resulü.
Değil.
Ama orada da var. Bir sürü var.
Her ayetinde geçmiyor demek ki.
Evet, hepsinde geçmiyor.
Her ayetinde Allah kelimesi geçen sure.
Allah. Amener, amentü mü?
Değil.
Ayetel Kürsi herhalde.
O da değil.
Değil mi?
Yok. Yasin de değil teyzeciğim.
Amene Resul mü?
O da değil.
He.
Her ayetinde Allah kelimesi geçen sure hangisidir?
Vallahi hatırlamadım ya.
Teşekkür ederiz. Her ayetinde Allah kelimesi geçen sure hangisidir?
Her ayetinde. Allah kelimesi. Ya şu anda hatırımda yok ya.
Her ayetinde Allah kelimesi geçen sure hangisidir?
İlk geçen sure.
İlk değil. Her ayetinde geçecek.
E, her, her ayetinde zaten Hazreti Peygamber'e şey gel, oku dediği zaman dedi ya Cenab-ı Allah e, Cebrail Aleyhisselam gönderdi ya oku.
Tamam.
E benim, benim dedi okumuşluğum yok dedi.
İkra'dan bahsediyoruz.
E sen dedi Allah'ın adıyla oku.
Tamam.
Enzübillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın adıyla okudu.
Tamam. Sorumuzla alakasız verdiğiniz bilgi için teşekkür ederiz ama.
Alakası da ben şimdi onu diyebilirim sana.
Tamam.
Şu an.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Her ayetinde Allah kelimesi geçen sure hangisidir?
Hepsinde geçer. Her ayet.
Ama her bir ayetinde geçecek.
Hmm. Bakara suresi değil.
Değil.
Ali İmran değil. Yok. Elham.
O da değil.
Değil. Bilemedim.
Her ayetinde Allah kelimesi geçen sure hangisidir?
Her kelimesinde Allah.
Her ayetinde Allah kelimesi geçecek.
Hatırlayamadım.
Her ayetinde Allah kelimesi geçen sure hangisidir?
Bismillahirrahmanirrahim.
Sure.
Sure Musa.
Besmele çektim bıraktın.
Ne?
Bakara suresi değil mi?
Değil abi.
Ayet-i Kürsü mü?
iki yüz yok dur.
Değil.
Sübhaneke.
Bir dakika. Enam su Enam suresi.
Böyle sayarak bitmez.
Enam suresi.
Sübhane, Sübhaneke herhalde. Sübhaneke.
Enam suresi. Yok dur bir dakika ya Enam. Bir dakika.
Her ayetinde Allah kelimesi, Allah lafzı geçecek.
Rahman suresi. Rahman suresi.
Rahman Suresi.
Değil. Teşekkür ederiz. Her ayetinde Allah kelimesi geçen sure hangisidir?
Fatiha değil mi?
Değil. Her bir ayetinde Allah lafzı geçecek.
Hatırlayamadım ya.
Her ayetinde Allah kelimesi geçen sure hangisidir?
Her ayetinde pardon.
Her ayetinde Allah kelimesi geçen sure.
Mücadele suresi.
Bravo. Teşekkür ediyoruz. Mücadele suresidir değil mi?
Evet, aynen mücadele.
Ne anlatır peki Mücadele suresi?
Yani tam olarak Arapçam yok ama her kelime şeyde okuduğum bir mealde o ki Allah lafzını geçtiğine şahit oldum. Aklımda o kaldı, onu söyledim. Hakkınızı helal edin.
Evet, teşekkür ederiz. Bir kişi bildi. Çok sağ olun. Teşekkürler, sağ olun. Her ayetinde Allah kelimesi geçen sure hangisidir? Her bir ayetinde Allah lafzı geçecek.
Haşr suresinde Allah'ın e, sıfatları çok geçiyor.
Evet.
E, ama yani her ayetinde Allah kelimesi, her ayetinde
Her ayetinde Allah kelimesi geçen sure. İhlas değil teyzeciğim.
Asr suresi olabilir mi diye düşünüyorum ama
O da değil. O da değil.
Rahman suresi olabilir mi?
O da değil.
Çünkü onda Allah'ın nimetlerini e, hangisini yalanlarsınız diye her ayette geçiyordu. Onun için düşündüm.
Rabbinizin hangi nimetlerini yalanlıyorsunuz?
Nimetlerini yalanlarsınız diye geçiyor her ayette. E, fakat e, sanıyorum bu söylediğiniz yine e, amme cüzündedir de, yani kısa surelerdendir mutlaka da.
Kısa da sayılmaz. Mücadele suresinde geçer.
Mücadele suresinde mi? Evet, doğru.